Evet arkadaşlar, farklı bir meze tarifi vereceğim size. Hemen şöyle sarımsaklarımı doğruyorum. Mütebbel bu mezenin adı. Bir tane sarımsak yeterli olacaktır. Onu hemen şöyle tavaya alıyorum. Tavamın altını yakıyorum. Evet. Üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Buraya geliyorum. Şöyle üç tane ceviz. Evet. üç tane yeterli. Çünkü ben az yapıyorum o yüzden. iki tane de közlenmiş patlıcanım var. iki közlenmiş patlıcan. Ee, <clears throat> bir tane de közlenmiş biber. Evet. Şimdi bunu da alıyorum. Evet. Evet. Şöyle. Şimdi biraz kavrulacak. Sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Yukarıdan. Evet arkadaşlar, iki tane patlıcanım, bir tane de yeşil biberim var. Ee, bunları közlemiştim. Şimdi hemen doğruyorum bunları. Ben devam edeyim doğramaya. Evet arkadaşlar, bakın böyle doğradım. Şimdi sarımsak ve cevizin olduğu tavama atıyorum. Şöyle karıştırıyorum. iki üç dakika bunu bu şekilde kavuracağım. Evet, hemen hemen kavurup geliyorum. Arkadaşlar iki üç dakika kavurdum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar şeker, yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle birkaç damla limon ekliyorum. Evet. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar diyebiliriz. Evet. Hazır. Şimdi servis e, kasemize alabiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde pişti. Şimdi servis kaseme alıyorum. Zaten içerisine ceviz koymuştum.
Şimdi üzerini biraz daha farklı bir şekilde süslemek istiyorum. Önce şöyle servis tabağımıza yayıyoruz. Bu mezeler çok bilinmeyen mezeler. Ee, sizler de gün sofralarınıza, çay saatlerinize, her şeye yapabilirsiniz. Evet, içerisinde ceviz vardı. Yer fıstığı kavurdum çok az. Onları da böldüm. Şöyle üzerine onları gezdiriyorum arkadaşlar, atıyorum. Farklı bir tadı oluyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle yakından gösterebiliriz. Mütebbelimiz de hazır.